Her türden gelişimini engelleyen çocuk işçiliğinin en büyük insan ve çocuk hakları ihlalleri arasında olduğunu buradan bir kez daha vurguluyoruz. Dünyada ve Türkiye'de çocuk işçiliğinin önlenebilir olduğunu belirterek başta çocuk haklarına dair sözleşme ile 182 sayılı İLO Sözleşmesi'ne taraf olan devletlere yükümlülüklerini hatırlatıyoruz. 12 Haziran Dünya Çocuk İşçiliği ile Mücadele Günü'nde ulusal ve uluslararası demokratik kurum, kuruluş ve örgütleri çocuk işçiliğinin tümden ortadan kaldırılması konusunda samimi, kararlı, tutarlı ve ısrarcı çalışmalar yapmaya, üretim ve tüketim süreçlerinin insani ve sürdürülebilir olması için çaba sarf etmeye, dünyada ve Türkiye'de ortaya çıkan sorunların çözümünde barışçıl ve insan haklarına dayalı çalışmaya davet ediyoruz.